Haber Kudüs'ten iyi günler diliyoruz. Bugün on bir Ağustos Perşembe, Kudüs'ün Beytülmakdis'in gündemiyle bugün de karşınızdayız. Geçtiğimiz günlerde Filistin'i haritadan sildiği iddia edilen Google, gelen tepkiler üzerine konuyla ilgili skandal bir açıklamada bulundu.
Arama motoru devi Google, Filistin'in haritadan silinmesi üzerine yaptığı açıklamada, Google harita servisinde hiçbir zaman Filistin ibaresi yer almamıştır. Fakat gelen tepkiler sonrasında durumu kontrol ettik. Gazze Şeridi ve Batı Şeria'nın isimlendirilmesinde sorun olduğunu keşfettik ve bu sorunun en kısa sürede giderilmesi için çalışmalara devam ediyoruz ifadelerine yer verdi.
İsrail yönetimi Kudüs'teki Tekbir Dağı'na sinagog inşa etmeye karar verdi.
Kudüs'teki İsrail Belediyesi'ne bağlı Yerel Planlama ve İnşaat Komitesi, şehrin kuzeyindeki Tekbir Dağı'nda bulunan Filistinlilere ait yaklaşık bir buçuk kilometre karelik araziye sinagog ve Yahudi mahallesi yapımı için el konulmasına karar verdi.
Türkiye, Gazze'ye insani yardım için yeniden harekete geçti.
Türkiye iki ay aradan sonra Gazze'ye gönderilecek ikinci filo için hazırlıklara başladı. Yardım paketlerinin Kurban Bayramı'ndan önce bölgeye ulaştırılması hedefleniyor.
Evet, bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.